Merhaba arkadaşlar. Derya Arms'ın standındayız. Tabii standta İsmail Bey'i yakaladık, bırakmadık ama bakın kimler var aramızda. Murat Hacıoğlu arkadaşımız, Mehmet Salih Aydın arkadaşımız. Kamera arkasında birader önüne geçmiyor inatla. Onu da söyle, şikayet ediyorum seni. Hadi bak.
Arkadan da biri el sallayarak geçti ama kim olduğunu göremedim. Oğuzhan olabilir belki. <laughs>
Mümkündür. İsmail Hocam merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ne yapıyor?
Evet, bir saniye durun. El sallayanı yakaladım.
Evet.
<laughs>
Tamam.
Sessiz olmaz gel.
Şöyle arkadan ağrı kadraja gir.
Abi sarılacağım sana dur.
Tamam.
Abi azıcık mesafe.
Hop, sizi biraz sıkıştıracağız ama idare edin. Azıcık çekin göster.
Yüksek sesle konuşuyoruz. Bağıra bağıra.
İsmail Hocam merhaba.
Merhaba abi, hoş geldiniz cümleten.
Hoş bulduk.
Ziyaretiniz hakikaten bizi memnun etti.
Teşekkür ederim.
Değerli kardeşlerim de buradalar. Hepimiz birlikteyiz. İnşallah güzel bir sohbet olacak.
Olur inşallah. Efendim hemen soralım. Derya ile ilgili 2018 ya da 2019'da yeni bir model, farklı bir kalibre gibi düşünceler var mı?
Evet.
Bunlarla ilgili bir çalışma devam ediyor mu?
Evet, şimdi yeni fabrikamızda üretim bandını arttırarak MK12'ye yoğunlaştık. MK12'ye olan yoğun talep aynı şekilde devam ediyor biliyorsun hocam.
Evet.
MK12 ile olan ufak tefek güncellemeler sonrasında MK12 tam randımanla çalışır vaziyette ve kullanıcılarla buluşuyor. Sonrasında 2019 olarak Bullpup modelimiz var. Yeni planladığımız 20 kalibre üzerinde çalışmalarımız devam ediyor.
Hı.
Bunlar da 2019'dan sonraki aşamalarda üretim bandına alınması planlanıyor.
Anlaşıldı. O zaman şimdilik MK12'lerle atışa devam ediyoruz.
Evet.
İlerleyen zamanda farklı modellerde inşallah göreceğiz yine.
İnşallah, inşallah.
Evet, eklemek istediğinizi söyleyin hadi.
Var mı arkadaşlar diyeceğiniz?
Bak burada İsmail Bey varken sıkıştırın diyeceğiniz bir şey varsa bence. <laughs>
Murat Usta birkaç taktik verdi, püf noktalar. İnşallah onlar da oldu mu çok güzel olacak. MK20 için.
İnşallah. Oğuzhan Hocam seni biraz fazla terletmişler gibi gördüm.
Teknik olmanın dezavantajı. Tabii fuarın ilk günü yoğun başladı. Çok şükür tüm Derya severleri standımıza bekliyoruz. Şimdi ben de bir şeyler söyleyeyim. MK20 nasip olursa çıkacak. Ben de dört gözle bekliyorum. MK12'deki güncellemelerden sonra bunları siz değerli ziyaretçilerimizin izlemesi adına buraya davet ediyorum. Emin olun kapıda karşılayacağım sizi. Standa kadar bizzat getireceğim. Bakın şapkamız da var. Bunların hepsini size tek tek hediye ederiz. Beraber olmaktan mutluluk duyacağız.
Murat abi.
Evet, Derya güzel bir aile. Tüfekleriyle her şeyle bambaşka. Tabii buradaki dostlar arasında daha da keyifli oluyor bu atıcılık. Derya'yı takibe devam ediyoruz hocam.
Ben o zaman bir standı dolaşayım şöyle.
Sen standı dolaş. Bullpup'ın mesela prototipi var. Onu mutlaka bir kurcalayalım.
Bullpup yurt dışına mı gönderiliyor şu an itibariyle?
Şu an yurt içinde ve yurt dışında üretim bandına alınmadı.
Evet, daha alınmadı.
Prototipler yapıldı.
Prototip olarak sadece.
Evet, fuarda sergiliyoruz. Talepler nasıl olacak, geri dönüşler nasıl olacak? Şu anda onları gözlemliyoruz. İnşallah yurt dışından talepler var. Yurt içine de ve yurt dışına da üretim bandına 2019'da alınması planlanıyor. Şu an için o görünüyor.
İnşallah. Tamamdır. Biz o zaman bir bakalım şöyle bir.
Sen şöyle bir bak.